Herkese iyi günler. Bugün yeni yerler hazırladım, böyle yemleri buraya koydum. Ama bunu içeri alacağım çünkü kapağını maalesef kaybettim. Kırmızılarımızı falan uçurdum. Posta zaten indi yeni. Daha şimdi indi. Bu işimiz. Maalesef bu hastalandı. İlaç verdiğime rağmen. Artık onu ayıracağım. Zaten ölecek gibi duruyor. Burayı fazla çekmek istemiyorum. Postayı saldım. Bir de bir bangoyu salarsak, uçarlarsa birlikte güzel olur. Benim zaten çekerken üç dakika oldu video. Yeni daha şimdi çektim daha. üç dakika oldu. Bir kişi aradı, o yüzden gitti video. Tamamen. Balinalarımız maşallah çok güzel. Sıfır hata var bunlarda. Bir de ötekini göstereyim. Sen kal bakalım. Maşallah demeyi unutmayalım. Bakın. İkisi de aynı maşallah. Çok güzeller. Hop gelin bakalım içeri. Kendi yerinize geçin bakalım hadi. Evet, biz bu arada kırlangıç çekelim. Bir de onlar da inmeden. Evet. Şu bangomuzu alalım. Yumurtada yatıyor ama maalesef kaldıracağım. İnşallah kalkarlar birlikte. Teker bakalım kaldırabilecek miyiz? Şöyle. Şimdi kalkmadı. Madem bu yumurtalarımız dolu. Güzel. O yönden. Bir saniye. Şimdi video durdurmuyor. Evet, çıktılar. Şşt. Bundan çıkarmayacağım. Kuşa göstermem. Geçin. Bakın. Dışkalarını direkt yaptılar zaten. Evet. Postayla kalkmaya. Kana postalarımız burada. Adamlarımız.
Evet, bu erkeğimiz de göstereyim. Şimdilik bir bir saniye şu telefonu bir yere durdurmam lazım. Kırmızılarımızı uçurduk zaten. Evet. Balinalarımız. Balinalarımız şöyle yem yerken çekebilecek miyiz bakalım. Evet, şöyle bir saniye durup geliyorum hemen. Hemen iki saniye geliyorum. Evet, aşağı inmemişler. Geldim hemen. Videoyu durduramıyorum, kusura bakmayın. Şimdi şu kanat postalarımızı salacağım. Böyle buraları zaten toparladım. Şuraya hafiften aldım. Şimdi beyaz adalarımıza geçelim. Evet bakın, en yüksekteler, bayağı maşallah çıkmışlar. Beyaz adanalarımız. Beyaz adalarımızda böyle yumurtaları dolu. Postamız kalkmış. Bu kara kanatların yumurtaları şu anlık boş. Vallahi kaç gün olduğunu bilmiyorum. Şebaplarımızınki dolu. Yani Vanların baktığı şebaplar dolu ama çıkamayabilirler yumurtalar. Büyük ihtimal çıkmayacaklar. Çok bekledikleri için kabuğu yani bence kıramayacaklar ama bakalım. Şimdi kuşlara bakalım bir. Kuşlarımız şu an görünürde gelmişler. Bunlar da inşallah aynen bunlar. Evet. Maalesef durduramıyorum. Evet, geldiler, şöyle konuşlarını çekeyim. Evet. Şimdi salalım bakalım kimilerine. Hadi gelin bakalım. Ondan sonra videomuzu bitirelim.
Şöyle yemimizi alalım. Bu erkeğimiz mi dişimiz? Erkekte ses şey olmuş. Büyük ihtimal almam lazım onları oraya yerden. Hop. Evet, bunlar tekrar yumurtlayacaklar. Belli zaten. Evet arkadaşlar. Kuşlarımız böyle. Bu videomuzdan sonuna gelelim. Herkese iyi günler. Hayırlı günler.